Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Egg Wars'un 13. bölümünde karşınızdayız arkadaşlar. Yanımda Arda var, hoş geldin Arda.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar sağ üst köşeye ek açıklama koyacağım. Oradan 12. bölüme de gidebilirsiniz. O da harikaydı. Tek kişilik oynamıştım. Arda yanımda yoktu ve birinci olmuştum.
Bizim yanımızda bir deli vardı az önce, gördün mü?
Birinci olmuştum. Gördüm.
Adam sağ sol dönüyor bildiğin.
Şu gör bak bizden.
Adam 185 derece dönüyor. Ay 180 derece dönüyor.
Bu mu? Üsttekiler benim, üsttekiler benim.
Benim, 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 benim.
Tamam üstü açacağım ben.
Hayır.
Ezik.
Ters.
Üstü açıyorum
Yürü git.
ben. 19 tane var. Ha ha ha. <clears throat>
Adamsın Romi. Romi kim? Herhalde o bizim deli dediğimiz.
Arkadaşlar bu arada bu videoyu 25 like bekliyorum. Siz like attıkça ben de video çekiyorum. O yüzden size çok teşekkür ediyorum. Ay, Arda ne yapacağız şimdi?
Hem
Direkt yumurtalara mı gideceğiz? Bu arada 3 tane bir kişilik var. Bir tane
benim yaptığım şey şu. Ortaya gidiyorum. Diamond açıyorum. 2 seviye yapıyorum.
dur.
Sonra
Arkadaşlar rekor denemesi yapalım mı?
da diamond kılıç alıp gidiyorum. Ama fazladan diamond'ım varsa demir göğüslük de olur. Sonra direkt yumurtalar benim olacak.
Arkadaşlar ben şimdi challenge yapalım mı bu videoda?
Challenge ya. Ne challenge ya? Set mi?
Set.
Tamam, set challenge.
Setsiz. Arkadaşlar bu videoda set challenge yapıyoruz. Bakalım.
Aslında kazmasız desem de çok zor olur. Yani yumurtalar kırılmaz. O zaman direkt taş kılıç almalıyız. Adamlara birlikte gitmeliyiz daha doğrusu. Sen de ben de gel ortaya doğru.
Ben gidiyorum. Set çekeyim hemen şöyle bir.
Set mi çekeceğim?
Ya set dedim yani. Kılıç falan yani. Alışmışım öyle diyor.
Yani.
Abi bana da set versene, ben çekemiyorum, sen ver bari.
<laughs> Az daha set alacak.
O verse de giyemem zaten.
Bir de kazma alayım.
Şöyle elim hep sete gidiyor.
Yemek challenge çok. Arkadaşlar facecam video geldiğinde mandal takma videosu çekeceğiz. Herhalde evimiz, en son evinde mandal vardır.
Var.
Heh, tamam, sıkıntı yok. Sen git istersen ben de
Ve arkadaşlar en çok mandalı takan şey olacak. Yüzünü boyayacak.
pastaya böyle herhalde. Değil mi?
Bir de sevmediği bir takımın ismini yazacak. Yani ben Fenerliyim. Arda Beşiktaşlı. Arda FB yazacak. Ben de BJK yazacağım. Yüzüme.
Aa, inşallah Ensar kaybeder. Bir Beşiktaşlı oldu diye sevineceğim.
Ben proyum oğlum.
Ya yürü git ya.
Sizin gibi aşağı düşmem ben.
<laughs> Sen kılıç aldın mı?
<laughs> Aldım.
Oğlum bizim adam ne yapıyor? Deli gibi yürüyerek gidiyor. Aa, aşağı düşüyordun bizi.
Adam hack. Dur dur dur, çık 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 çıksa çıksa. Çık bir çık bir çık. Dostum ne haber? Kaçtı hayvan.
Adam kaçıyor da.
Yolu yap sen, yolu yap. Bizim adam mal mı? Bence mal. O da Mac büyük ihtimalle.
Hack ama yürüyebiliyor.
Bir şey olmaz. Adam var, adam var. Adaya gidiyorum.
Deli ama da.
Adamın adaya gidiyorum. Gel gel gel. Geliyorum oğlum. Oğlum geliyorum.
Bizim adam dur, bizim adamımız yardım ediyor.
Oğlum oğlum kurtar beni. Kaçtım kaçtım kaçtım. Gel.
Oh, gördüm seni. Geliyorum.
Kırıyorum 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 kırıyorum. Kırdım dostlar. Adamı nasıl aşağı attığımı gördün mü? Şu setleri. Oo, rek çektim. Bir tane daha, bir tane daha ya. Arkadan da adam var.
Yardım edin. Setliyi öldürürüm.
Tamam.
Adamları da öldürüyorum. Aa, adam lobi yazıyor. Lobi yazmadan öldürdüm. Tamam.
O hiyatan var ya, setliydi. Adamın üstünden atladım ve adamı aşağı attım.
Biz sessiz bir yayındayız oğlum.
Yani.
Aa, demir var orada. Biftek almalıyım. Aa, bizim ağacımızda herkes bir kişi.
Biliyorum işte. Dedim ya ben.
Ensar gel. Yol yapanların hepsini bitirelim.
O lime'ları bitirdik ya işte. Rahatladık arkadaşlar. Bu video büyük ihtimalle bir rekor gelebilir ama gelmeyecek yani.
Aynen. 10 dakika videomuz vardı.
Arkadaşlar video kısa sürerse tekli bir oyuna gireriz.
Yok ya. Skywars atarız belki sizin için. İki farklı oyun yaparız.
Yani.
Adam ya öyle gidiyor ki.
Hayır hayır, tekli oyuna gireriz ya.
Adam benden hızlı koşuyor. Hadi bakalım. Ha, blue yolu var mıymış? Lime'ın.
Adam nasıl ya? Nasıl gidiyor öyle?
Ensar
Adam bence ek, ben diyeyim sana.
blok alma. Blok atar mısın birazcık? 28 saat.
Al 44 tane.
Tamamdır.
Şimdi
Şimdi orange'a doğru yol yapalım mı? Adamın zaten kazması falan yoktur.
tamam, yap bakayım. Nerede?
Bir dakika. Ensar obsidyen yapmış olabilir ama. Ben gidiyorum şu an Diamond yaptı.
Ben diamond kazma alırım o zaman ya, sorun yok.
Ha, al şu diamondları da.
Sen orange'a git.
Tamam, şu al diamondları da.
Orange orada mı? Bir bak, gözükmüyor mu? Optifine var yadır sende.
Ha, var doğru. Tamam bir.
Bende yok. Ben daha yapamadım.
Yumurtası da görüm. Ha, bu normal blokla kapatmış.
Evet.
Çabuk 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 çabuk.
Hack çıkarsa ama işimiz bitti bizim. <clears throat> Ne yapıyorsun dostum?
Canım sıfır. Aa, tamam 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 tamam. Atla atla atla.
Koş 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 koş. Tim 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 dostum. O dostum bizde.
Kim yaptı? Adam çıplak elle vuruyor. Aa, ben kırıyorum.
Tamam ben kırıyorum, ben kırıyorum, ben kırıyorum.
Ben kırıyorum, ben kırıyorum.
Kırdım bile.
Tamam sen.
<laughs> İki yumurtayı da ben kırdım. Kaçarsın işte böyle ama oraya tam yapmadık işte.
Ama ben de
Oradan kaçamazsın.
aynen. Kaçamazsın. <laughs> Ancak hack olursan kaçarsın.
İki takım kaldı arkadaşlar.
Yani bu hackler için güzel bir yer.
Rekor gelebilir mi?
Yani uçup da
Aynen. Al sana bir tane kılıç attım.
ama burada uçmalı hackler çok görünmüyor.
Bak bir kılıç attım, bir de setlik demir attım.
Yok artık ya. Gözüme sokuyor bir insan.
<laughs> Şimdi orası blue. Gel. Dur.
Hadi geliyorum. Şu botlar bana uğur getir.
Sen ortadan yap. Sen ortadan yap. Ben bir şey alacağım.
Aa, ben de bir şey alacağım. Çok önemli bir şey.
Ne, elmas kılıç mı alacağım?
Hayır. Demir kılıç.
Ne? Ben elmas kılıç alacağım işte dostum.
Ben demir kılıç alacağım. Adamların obsidian yapmışım, bakayım ben yolda.
Bu arada verdiğin diamondlar için teşekkür ederim.
Görünmüyor burada. Arkadan gidelim mi burada?
Sen ortadan gitme, arkadan.
Yok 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 yok. Adamlar beni bağ gibi görür var ya.
Sen ortadan git, ben gitme tam. Oyalı adamları. Ben arkadan.
Hayır ya, adamlar görünmez zaten.
Bir kişi zaten.
Adam oraya mı gidiyor sanki?
Gider tabii. Belki obsidian koyur. Şimdi bir like kaldı arkadaşlar büyük ihtimalle. Görmedik, iyi görmedik. Bak Ajan X'liğin bu kadarı.
Lime düşünsene bizi kırıyormuş. Düşünsene Lime bizi kırıyormuş ha.
Ajan X'liğin bu kadarı. Adam içeride. Ben giderim yumurtaya doğru. Adam obsidian yapmış. Sorun yok.
Ben adamı öldüreyim mi?
Öldürme. Dur dur. Sakın, adam AFK büyük ihtimalle. Dur ben kırıyorum.
Öldürdüm.
Ben kırıyorum. Sen adamı öldür. Bak.
Adam AFK zaten.
Tamam. O yüzden sorun yok.
Bir de adam havada kalmış.
Ay arkadaşlar Blue da gitti.
Adam havada şu an.
Ben göremiyorum bir şey ya. Elmas kazma yapsana.
Ne?
Altınlarla falan.
Demir kazma olmaz mı? Aa, bizim adam geldi.
Olmaz.
Romi geldi.
Tamam gelsin.
Taş demir kazması var adam.
Ben kırdım bile. 2 tane kaldı. Kırılıyor. Kırıl.
Ah, adam doğru. Adam AFK değil artık.
Kırıl artık. Kırdım.
Tamamdır. Oğlum benim. Ne yapıyorsun sen?
Helal.
Lobi yazacaktı ama ben yine öldürdüm.
Tamam arkadaşlar, lime şimdi. Lime lime lime. Bir lime kaldı, benim elmas kılıcım var bu arada. Dediğim gibi.
Diamond kazma aldım. Tamamdır.
Tamam. Aldın mı?
Ensesini atayım mı, sen mi kıracaksın?
At. At.
Al. Hem şekil olur. Diamond kılıçla diamond kazma.
Aynen öyle.
Aa, kazmamı attım. Dur.
Al.
Ben ne kadar diye kazmamı attım. Dur. Aldım, tamam. Adam bana sadece bir kalp.
Şimdi lime nerede? Ben azıcık blok alayım şuradan.
Şansımıza yük diye bir şey yok. Survivor'da hep üzerimiz doluyor.
Azıcık blok alayım.
Arkadaşlar <coughs>
Hadi lime'a gidelim.
Survivor ay işte boş verin yani. Survivor seviyorsunuzdur inşallah.
Aynen. Lime nerede? Gördüm.
O yandan mı yol yapacağız?
Hı.
Romy de bize geliyor. Romy, Roma artık.
Gelsin.
Ya noob olduğu için adamlar noob olduğu için yani hep kazanır.
Tepeden yol yapacağım.
Ben blok alayım ya.
Merdivendense bloktan çıkarım daha iyi. Merdivendense bloktan çıkarım daha iyi. Çünkü merdiven çok yavaş. Ama yine iyi ki de varmış yani.
Oradan düşsem ölürdüm ha.
Ben gidiyorum.
Geldim.
Düştüm aşağı.
Arkandayım ben şu an. İyi gidelim. Adam çıplak. AFK adam. Bakayım bir de.
Gördüm. Tamam ben kırarım, ben kırarım, ben kırarım.
Ya Ensar ben kırıyorum.
Sen adamı oyala, ben kırarım.
Ya Ensar ya. Ensar bunu ben kırmak istiyorum.
Tamam tamam.
Altını kırarım yoksa.
Tamam tamam sen kır.
Ya da kırdım bile.
Hayır lan.
Evet.
Arda.
İşte bu kadar şey var. <laughs>
Oraya geliyorum. Hiçbir şey almadan.
Seni kıracağını bildiğim için.
Hiçbir şey almadan geliyorum. Ben kırmayacaktım. Sana bırakacaktım.
Ensar kesin kesin ya.
Ya Arda.
Hep böyle diyorsun yani.
Sana bırakacaktım ben. Yolda kılıç buldum. Adam
Kırmak üzereyim. Yumurtayla aramda birinci bir mesafe var. Ensar sen gelene kadar ben çok daha... Tamam.
kırbaç.
Adamı da Ensar öldürdü. İşte bu. Bu sefer tam tersi oldu neredeyse.
Evet arkadaşlar, ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci partta devam ediyoruz.
Tamam.
Bu sefer Storm haritasına girdik.
Girdik.
Arda Skywars oynayacağız dedi ama EggWars oynuyoruz yine. Ve karşınızda Storm haritası.
Şimdi ben başlıyorum.
Başla.
Döndük arkadaşlar. Döndük arkadaşlar.
Yine
İşte şimdi devam ediyoruz. Bu sefer Storm haritasındayız. İnşallah kısa sürer. Ya daha doğrusu eğlenceli geçer. Ne kısa.
aynen öyle. Ve arkadaşlar ben bunu iki seviye yapacağım, sonra onu iki seviye yapacağım. Sen obsidiyene başla. Arkadaşlar bu sefer 3 takımız ya. Hep de yani iyi ki de kısa kısa gelmiş ki tam bir video olabiliyor yani. Eggwars'ta ilk kez böyle iki partlık çektik çünkü kısa sürmüştü. Ve dediğim gibi 25 like bekliyorum. Arda hemen obsidiyene başla, ben şunu iki seviye yaptım. Şimdi diğerine de geçiyorum iki seviye yapmak için.
Tamam.
Arkadaşlar yine sessiz oynayacağız. Şimdi kim var? Orange, pink. Biz yellow'uz.
Ensar bir blok koy şuraya, bir blok yani.
Tamam. Tamam dur koyarım. Koyuyorum. Full blok aldım bunlarla. 56 şöyle koyayım.
Al. Attım bak blok. Koydum da.
Ben çoktan aldım. Sen verene kadar.
O zaman bunlar benim.
Kır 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 kır.
<clears throat> Şöyle hemen bir tane kılıç alalım arkadaşlar. Tamam. Bir tane kazma alalım. Bir de yemek aldık mı? Ben direkt yan odalara giderim. Biftek alacağım bir tane ya. Şöyle şunu. Bir tane biftek, geri kalanını havuç alacağım. Çünkü biftek tekte doyuruyor. Ya da iki tane havuç alayım.
Tek bir durmuyor. 1,5 doyuruyor.
Biftek biftek.
Ha biftek mi?
Şöyle geri kalanını da havuç alalım. Tamam. Evet. Biftek bu arada 4 doyuruyormuş. Şimdiki. Burası var mı? Blue yok. Arka taraf ne?
Lime de yok.
Lime yok. Oy.
Bana biraz gidip de gold getir ya. Blue'ya ya da lime'a gidip de.
Tamam, lime'a gidiyorum. Al go.
Hey ver onu.
Al. İki level yapsana.
Ha unutmuşum.
İki level yap. Sonra. Artık iki taraftan da toplarsın. Şöyle gideyim ben buraya. Set çeksen kendine sen.
Tamam. Bu sefer challenge yapalım mı?
Orada biriksin.
Ne challenge mesela?
Yapacağız yapacağız. Yine set challenge. O yüzden set almadım.
Set mi? Ha tamam.
Ben böyle dolaşıyorum ya. Sen altın falan al oradan. Ne lazım?
Ha, onları bulana kadar zor. Adamlar da belki aynı şeyi yapıyordur.
Böyle 3 takımız arkadaşlar ve 6 takım olması lazım aslında. Gerisi.
Fark etmedik ama. Fark etmedik.
Hani fark etmedik. Büyük ihtimalle şimdi bir tane adaya geleceğim çünkü. Çünkü birisi biziz. İki ada. Bir tane ada kaldı. O da bizim yanımızdaydı. Şu an ben Black'in yanındayım. Ama kaç takım oluyor bunda? 12 takım oluyor değil mi ya? Ben diyorum 6 takım var normalde. Ama pink kırıldı. Bir orange kaldı oley. Güzel güzel güzel. Ben de gidiyorum orange'ı kırmaya.
Yardıma geleceğim ben şimdi ya. Obsidian fulllenene az kaldı.
Tamam.
Bir tane daha koydum şimdi fulleniyor.
Az daha blok alayım ya. Zincir set çek.
Niye çekeyim? Demir kılıç alırım onu. Bir de gold apple.
Desene sessiz şey yok. <laughs> Set yok desene akıllı.
Aynen.
Şöyle hemen bir tane, 3 tane gold apple aldım ve dalıyorum arkadaşlar. Dalacağım, dalacağım. Ama şu an lime'ın yanında. Yok. Anlamadım. Green ne? Çok var ya.
<clears throat> Aha.
Tamamdır.
Orange'ın birisi öldü. Ben dalıyorum ya.
Doluyor, doluyor.
Ama orange nerede işte?
Geliyorum ben de yardım şimdi. Golden Apple aldım. Yolda giderken adalardaki goldları da toplarım, tamamdır.
Bana da al azıcık. Bende 3 tane var.
Bende de 2 tane var. Ne yapayım şimdi?
Tamam işte gelirken toplamayacağım. Orange da gitti. Bir biz kaldık arkadaşlar. Biz de obsidiyeniz. Harika harika harika. Ben gidiyorum kesmeye adamları.
Tamam, ben de geliyorum.
<clears throat> Pink'le orange yan yana galiba.
Aha! Orange'dan biri öldü.
Biliyorum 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 biliyorum.
Ha, Pink Orange da.
Biliyorum biliyorum.
Ha tamam. Biliyorum.
Pink hack bence.
Ama diğerini de öldürdü. Ya adam çıplaksa?
Zaten birisi çıplaktı da diğerini bilmiyorum.
Sana yetişiyorum.
Yetiş.
Aa, 18 tane gold'um var. Şimdiki o durağımda Pink bize...
Aa kırdım. Yumurta kırdım. Purple'lar.
Ya Allah'ım.
Aa gördüm adamı. Şu an Orange'ın yanındayız.
Demir kılıç alayım şimdi.
Orange'dayız şu an.
Adam set diye sıkıntı yaratacak.
Bir pink kaldı. Sorun yok.
Var ya, şu an set challenge yapmasak ne güzel olacaktı diyorum.
Atlanıyor bak oradan. İstersen bir iki tane blok koyabilirsin yani.
Ha, purple, tamam gördüm.
Ben gidiyorum purple'a. Bir tane gap'liyim şöyle. Aa, adamı dizi Sparta yapacağım.
Bizi Sparta.
Abi adam yetişecek ya ortaya.
Yapma etme deseydim.
Koş koş koş.
Gördüm.
Ha adam gördü biliyorum.
Ölme.
Öldüm.
Bir adam beni öldürecek.
Sorun yok, ben hemen genişletirim.
O benim kankama artistlik yaptı.
Hadi hadi birisini öldür. Bak can az o yoldakinin. Hadi hadi hadi.
Gidiyorum şu an. Orange'dayım. Aha burada. Aha burada geliyor. Geldi. Geldi abicim. Ölüyorsun. Adama rek çektim. Rek çekip öldürdüm. Bir kere bile vuramadım.
Tamam güzel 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 güzel. Öldürdün.
Şu balıkını pilleyeceğim. Öldürdüm tabi.
Tamam.
Şimdi diğerinde sıra.
Beni Gotis mi öldürmüştü? Aynen. O intikamını aldık.
Aa burada var.
Yine.
AFK.
Hadi evet. Bu oyunda kazandık arkadaşlar. Harika gidiyoruz lan. Ya biz Egg Wars'ta harikayız arkadaşlar. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Bir dahaki Egg Wars videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada ben setliyim.
Bir dahaki kurs.
Set giymişim ya. Öf. Challenge olmadı. <laughs>
<laughs> Bir dahaki kursda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Kaç kurs.